Hmm. Ellerine sağlık abla, çok güzel olmuş. Çok özlemişim yemeğini.
Bolca ye, bolca ye. Şundan da ye. Zaten şu kadar kalmışsın.
Aa, yeter Nazoş. Ha bu arada evde kimse var mıydı?
Hmm. En son ben gelirken Cüneyt çıktı. <laughs> Bekledim. Ondan sonra da boncuğuma sürpriz yapayım dedim. Maşallah. Çok iyi gördüm seni. Keyfin yerinde ha?
İyiyim ben ablacığım, iyiyim.
Aman iyi ol, iyi ol. Dün sen Cüneyt'i gördün mü?
Hı hı. Geldi. İş konuştuk.
İş, iş. Boncuğa bak, işmiş diyor. Bayağı iş sahibi oldun ya sen. Anlıyor musun bari? Ha?
E işte yavaş yavaş öğreniyorum. Aa bak. Bunları ben çizdim.
Aman, çok güzelmiş bunlar. Evde de mutfakta ben bir şeyler soyarken durmadan beni çizer dururdun. Feride kız bu çok güzelmiş be.
Eylül bunu beğenmedi.
Kıskanmıştır gıcık.
Öyle deme abla.
Yalan mı? Gıcık işte. Cüneyt de acele ediyor. Haftaya anasını toplayacak, danasını toplayacak. Feride. Annem, senin haberin yoktu değil mi? Ha? Ay eşek arısı soksun benim dilim ha. Çok boş boğazlı oluyorum ben bazen.
Yeni bir şey değil ki abla. Nasılsa duyacaktık. Boş ver.
Feridem, açmayayım dedim keyfini kaçırmamak için ama çok merak ediyorum ha. Ne oldu şu fotoğraf meselesi? Hani şu Ateş Bey'le Eylül'ünki.
O konu kapandı abla. Ne olur sen de açma.
Aman kızın yanına kar mı kalacak be?
Abla lütfen. Ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Artık onları düşünmek istemiyorum.
Peki annem, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ben bunları çok beğendim. <laughs> Çok güzel olmuşlar. Bak biz genç kızken kanaviçe işlerdik. Aşkımızı böyle nakşederdik. Sen de yüreceğini mi işledin bunlar ha? Utanma annem be. Niye utanıyorsun? Aşk acısı derindir. Öyle iki günde silinmez. Böyle böyle unutacaksın. İçine döke döke hayal olacak ha?
Galiba yavaş yavaş siliniyor abla. Mesela sen az önce Eylül'ün ailesi gelecek dediğinde içim eskisi kadar acımadı. Bunları çizerken hiçbir şey düşünmedim. Ne Cüneyt'i ne Eylül'ü. Hayatımda ilk kez işe yaradığımı hissettim. Onlar için değil, kendim için yaptım abla.
Öyle diyorsa öyledir. Aman neyse ya. Ben kalkayım ben kalkayım. Bizimkiler şimdi eve gelirler ha. Feride. Böyle böyle hayal olacak. Ha?